Ayrıca şiddetin de korkudan çıktığını düşünüyorum. Kadınlardan korkuyorlar. Kadınların gücünden korkuyorlar çünkü kadın çok güçlü bir şey. Düşün ki biz hayatı başlatanız. Biz hayatı çoğaltanız. Yani o erkeklerin her birinin bir annesi var. Hepsi bir kadından geldiler. Bu o kadar büyük bir güç ki. Bizden başlıyor hayat. Yani kaynağız biz. O yüzden de belki erkekler ürküyorlar. Ürktükleri zaman şiddete başvuruyorlar. Ve bu güç güç değil. Ve bunu da düşündüğüm zaman hep şöyle düşünüyorum. Ben bir oğlan annesiyim şu anda. Ve annelere düşen görevi görüyorum. Biz anneler oğullarımıza her canlıya saygı duymayı öğretmeliyiz. Kibar olmayı öğretmeliyiz. Değer vermeyi öğretmeliyiz. Bizden başlıyor. Bizim dilimizden başlıyor. Bizim diğer kadınlar hakkında